Merhaba, Fiat Göker Satış Danışmanı Hatice ben. Bugün şehrin yeni yüzü, yeni rengi 600 elektrikli aracımızla karşınızdayız. Güvenli sürüş destek sistemlerinde otomatik uzun kısa farlar, yaya ve bisikletle algılama acil fren sistemi, kör nokta uyarı sistemi, trafik işaretleri tanıma, ön, arka ve yan park sensörleri, cruise kontrol, adaptif cruise kontrol, 180 derece görüş kamerası, şerit konumlama asistanı, aktif şerit takip sistemi, acil çağrı sistemi bulunmakta. 115 kW, 156 beygir gücünde, şehir içinde 591 km, ortalama 406 km menzili ile %20'den %80'e şarj olma süresi yarım saatten daha az olan özelliğiyle tüm dikkatler onun üzerinde. İç kısımda ise renk terapili 8 çeşitli ambiyans aydınlatma, ön orta kol dayamalı akıllı merkezi sistem, LED tavan lambası, akıllı orta konsol kapağı, krom iç kapı kolları, ısıtmalı ön koltuklar, yatar ve 60 ve 40 oranında bölünmeli arka koltuklar. 15 litre iç hacim depolama alanı ve 360 litre bagaj hacmi ile hayal ettiğiniz konforu yaşarken şehri keşfedin. 10 inç multimedya ekran, kablosuz bağlantı, Apple CarPlay ve Android App özelliği, Uconnect hizmetleri, 7 inç TFT dijital gösterge ekranı, akıllı telefon, kablosuz şarj sistemi, ön, arka elektrikli camlar, otomatik açılır kapanan bagaj kapağı, eller serbest, tek bölgeli otomatik klima, masaj fonksiyonlu ve 6 yöne bel ayarlı sürücü koltuğumuz, elektrikli park freni, yağmur sensörü, anahtarsız giriş çalıştırma, anahtarsız kilit, çerçevesiz otomatik kararan iç dikiz aynası, otomatik katlanabilir yan aynalar, krom stil detayları, siyah kapakları, viraj aydınlatmalı ön sis farları, LED farlar, karartılmış arka camlar. Şehrin yeni yüzü, yeni rengi 600 elektrikli aracımızla şehri keşfetme zamanı.